Pozisyonum ne olursa olsun hep babanın yanında olacağım. Ama şirketimiz bu aralar sorun yaşıyor. Belki de bu imtiyaz işleri daha da zora sokacaktır.
Non, böyle düşünmemelisin. Çünkü babam sana güveniyor ve seni yakınında görmek istiyor. Bunu hep birlikte aşacağız.
Ben seni kardeşim gibi seviyorum.
Dilerim çok mutlu olursun, tamam mı?
Teşekkürler daha.
Bak şuna. Chanon artık yönetim kurulunda. Genel müdür olarak atandı. Oku bunu Atibet.
Tanrım, bir bu eksikti.
Görüyorum ki Bay Prapas'ın da imzası var. Sizce bu sevkiyat Bay Prapas'ın bilgisi dahilinde mi?
Burada her şeyden Bay Chanon sorumludur.
Hayır, durun dedim, içeri giremezsiniz.
Müsaade edin. Sizin hakkınızda tutuklama kararı var Bay Prapas. Bay Prapas ve Bay Chanon. İfade için merkeze gideceğiz.
Anne.
Senin için yeni bölümüyle yarın Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.